Bu İngiliz paralarının olduğu bölüm. Eskiden kullanılan paralar. Altınlar da var. Daha sonra Avrupa Rönesans döneminde kullanılan paralar. Şu en büyüğünü görüyorsunuz. O İspanya parası. Sonra yine Avrupa paraları eskiden kullanılmış. Üstte de bir hançer var tabi. Çoğunlukla altın, gümüş ve bakır kullanılmış. Burası İslam dönemi paraları. Bizans dönemi. Gümüş bir haç da konulmuş zaten. Bunlar da o dönem kullanılan paralar. Bu da Hindistan paraları. Biraz da kare şeklinde, yuvarlak değil çok. Bu da İngiliz sömürgesi zamanında kullanılan para sanırım. İngiliz askerinin resmi var üzerinde. Burası Çin paraları. En ilginci de bu. Paralar bu şekilde. Hatta üstteki bir numara deniz kabuğu. Denizden topla topla harca. Mis. Bunlar da çok ilginç paralar. Bunları görünce video çekmeye karar verdim. Roma paraları. Bunlar da çok iyi. Çok büyükler. Bunlar Yunan paraları. Bunun üzerindeki desenler çok güzel. Her birinin üzerinde farklı bir desen var. İnanılmaz hoş. Bu kadar.